Dünya ekonomi alanında büyük bir rekabete sahne oluyor. Hızla gelişen ve büyüyen teknolojik atılımlar değişimi de beraberinde getiriyor. Üretimin ön plana çıktığı uluslararası ekonomide kendi sektöründe başat firmaları anlatıyoruz. Üretim teknolojileri, kalite anlayışları, üretim sonrası faaliyetleriyle başarının anahtarı üreten Türkiye'de. İnsan ilerleyişinin ve devamlılığının en temel öğesi ne olabilir? Dünya ekonomisindeki en büyük sektör, ekonomi kavramı lügatlarda yokken bile aynı sektördü. Gıda sektörü. 9 milyarı geçen insan nüfusunun 3 temel ihtiyacı karşılaması gerekiyor. Beslenme, giyinme ve barınma. Bu nedenle gıda sanayi bir ülke ekonomisinin en stratejik 3 öğesinden biridir. Gıda ihtiyacı hayati önemi nedeniyle ertelenemez bir ihtiyaçtır. Bu nedenle de arzının kesintisiz olması bir zorunluluktur. Gıda sektöründe varlık gösteremeyen bir ülke parçalanmaya ve yok olmaya mahkumdur. Araştırmalar gösteriyor ki gıda sektöründe güçlü firmalara sahip olmak, güçlü ekonomiye sahip ülkelerin ortak noktalarından biri. Üreten Türkiye'de bu hafta 40 yılı aşkın bir tecrübeyle dünya gıda sektöründe yer edinmiş, kalite ve güven kavramlarıyla anılan bir Türk firmasını anlatıyoruz.
Başta bitkisel yağlar olmak üzere ayçiçek yağı, mısır yağı, kanola yağı ve daha sonra zeytinyağları, konserve grubu ürünleri, sebze konserveleri, meyve konserveleri, çeşitli turşular, kornişon turşuları, biber turşuları, ajvar soslar, kapari, közlenmiş biber, közlenmiş patlıcan. Bununla birlikte domates grubu ürünleri, domates salçası, makarna sosları, pizza sosları olmak üzere et sosları, dip soslar ve salata sosları üzerine üretimlerimiz mevcuttur.
Gıda sektöründe başarılı bir firma olmanın başlığı yüzdeler, hacimler, tedarik, koşullar ya da fiyat değildir. Gıda sektöründe başarılı bir firma olmak, tüketicinin güvenini kazanmaktan geçer.
Kurucumuz rahmetli Hasan Türey'in vasiyetini devam ettiriyoruz.
2000'li yılların başıydı. Bize talimatı şu olmuştu. Torunlarıma yediremeyeceğiniz kalitede hiçbir ürünü üretip satmayacaksınız, ticaretini yapmayacaksınız demişti. Biz bu düsturu devam ettiriyoruz. Aslında bu düstur başarının da bir ölçüsü bence. Eğer o kalitede ürün üretiyorsanız siz her zaman rakiplerinizin bir adım önünde oluyorsunuz.
Topraktan rafa kadar her aşamada üst kalite ürün hedefiyle denetleme yapan firma %100 yerli üretim yapıyor. Yemeklik yağlar, domates ürünleri, konserveler, turşular, sos çeşitleri ve közlenmiş ürünler. Bir gıda firmasının alabileceği en değerli sertifikaya sahip olan firma, dünya gıda üreticileri içerisinde az sayıda bulunan birinci sınıf üretim yapan firma kategorisinde.
Uzun yıllardır, 17 yıldır üst üste tesislerimiz, üretim tesislerimiz A Grade High Level belgelendiriliyor. Ve bunu yapan da yabancı kuruluşlar. Bu belgelendirme denetimleri de habersiz oluyor. Üretim sezonunda herhangi bir gün geliyorlar, bir hafta kalıyorlar. Bütün hatları ham maddeden nihai sevk edilecek ürüne kadar denetliyorlar. Çevresel faktörler, sosyal faktörler, çalışanların psikolojik durumu gibi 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 yüzlerce sıralanmış sorulardan ve testlerden geçiyor işletme. Ve sonuçta bir belge veriyorlar size. Diyorlar ki evet, A grade high level'sınız. A grade high level belge alan bir kurumun ürünleri dünyada aklınıza gelebilecek her satış noktasında rahatlıkla güvenerek o satın alan firmanın arkasında duracağı, üreticinin arkasında duracağı bir ürün olarak karşınıza çıkıyor.
Yüksek kalite düzeyinde üretim yapan firma sertifikası, dünyanın her yerinde kendi markanızda satış yapabileceğiniz anlamına geliyor. İhtiyacı olan ham maddenin %100'ünü yerli tarımdan sağlayan firma, üretimin %80'den fazlasını ihraç ediyor.
Bizim ürettiğimiz ürünler bugün Japonya'da rafta kendi markamızla satılıyor uzun yıllardır. Örneğin Güney Kore'de en çok bilinen Türk gıda markasıyız. Yani Güney Kore halkı bizim markamızla raftan ürün talep ediyor.
İhracatımız toplam 5 kıtada 69 ülkeye ulaşmış bulunmaktadır. İhracatlarımızda Avrupa Birliği üyesi ülkeler ön planda yer almaktadır. Bunların arasında İtalya, Almanya, Fransa, İsveç, Bulgaristan, Yunanistan gibi ülkeler ön sırada yer almaktadır. Baltık ülkeleri, Letonya, Litvanya, Estonya, o bölgeye de yüklü miktarda ihracatımız bulunmaktadır.
Yağ, turşu, konserve ve sos tesisi olmak üzere 3 tesisle toplam 240 bin metrekare alanda sağlıklı bir gelecek ve daha fazla istihdam hedefiyle üretim yapan firma, gıda sektöründe uluslararası bir saygınlığa sahip. Manisa Organize Sanayi'nde bulunan yağ işleme fabrikası, yüksek standart ve birinci sınıf teknolojiyle bilinen tüm yemeklik yağların üretimi gerçekleşiyor. Yağ işleme fabrikasında 3 farklı tesis bulunuyor. Yağ yapımı tohum kırma tesisinde başlıyor.
Üç farklı tesisimiz mevcut. Ham yağ tesisimiz, rafine tesisimiz ve dolum ambalajlama tesisimiz. Ham yağ tesisimizde yağlı tohumdan fiziksel presleme ve ekstraksiyon yöntemleri ile ham yağ üretimi ve küspe üretimi yapıyoruz.
Bu tesisimizde ham yağlardan 4 basamakta rafine elde ediyoruz. Birinci basamak olarak nötralize. Bu basamakta ham yağların asitlerini ve sakızımsı bileşikleri uzaklaştırıyoruz. İkinci basamak olarak ağartma işlemi yapıyoruz. Bu basamakta yağın rengini biraz daha açıyoruz. Diğer basamak olan deodorizasyon işlemini yapıyoruz. Yağın içerisindeki koku, tat pigmentlerini yenilebilir hale getiriyoruz. Bir sonraki basamağımız olan winterizasyon işleminde de yağın kış şartlarında donmadan kalabilmesini sağlıyoruz.
Firmanın yıllık yağ üretim hacmi kırma tesisi 180 bin ton, rafine tesisi 135 bin ton, dolum tesisi 350 bin ton kapasiteye sahip. Ham yağ rafine tesisinde tüketilebilir hale getirildikten sonra dolum aşamasına geçiliyor. Yağlarla ilgili en çok merak edilen konulardan biri de renkleridir. Yağın rengi bir kalite göstergesi midir?
Yağın rengi yağ için bir kalite kriteri değildir. Bununla ilgili belirlenmiş bir standart yoktur. Müşteri isteğine göre bizler ister daha koyu renkli, ister daha açık renkli yağlar üretebiliriz. Aynı şekilde bu zeytinyağı için de geçerlidir. Zeytinyağının daha sarımsı olması ya da daha koyu yeşil olması onun daha kaliteli bir yağ olduğunu göstermez. Bir kalite kriteri değildir. Elimde görmüş olduğunuz ayçiçek yağı Avrupa ülkelerinde tercih edilen, aslında bizim ülkemizde de tercih edilen ayçiçek yağı rengidir. Fakat Orta Doğu ülkelerimizde bizden daha koyu renkli ayçiçek yağları tercih ediyorlar. Ve görmüş olduğunuz gibi bu da bir ayçiçek yağı fakat rengi daha koyu. Kimyasal açıdan hiçbir fark yok. Sadece fiziksel açıdan renkleri daha farklı.
Ambalajlama ve dolum tesisinde 8 farklı hatta cam, teneke ve pet ambalajlara ayçiçek, mısır, kanola, sızma ve Riviera zeytinyağı dolumu gerçekleştiriliyor. Dolum aşaması son teknoloji bantlarda el değmeden gerçekleştiriliyor. Pet dolum hattında dolum işlemi pet şişirme makinesiyle başlıyor. Çoğu yağ üreticisi pet ambalajları dışarıdan tedarik eder. Firma, hijyen, kalite değerlerini yüksek tutabilmek için pet şişirme teknolojisini üretim hattına eklemiş durumda. Pet şişe ana maddesi uluslararası standartlarda ve insan sağlığına uygun materyallerden oluşuyor. Pet şişirme işleminden sonra etiketleme yapılıyor. Etiketleme yapıldıktan sonra pet şişeler dolum işlemi gerçekleşiyor.
Gramaja bağlı dolum yapıyoruz. Sonrasında dolum makinesi içerisinde dolan petlerimiz aynı anda makine içerisinde kapaklama işlemine tabi tutuluyor. Kapaklarımız özel folyolu kapaklar ve bir folyo makinesinden geçiyorlar. Bu sayede folyoların düzgün bir şekilde sızdırmazlığı önleme amaçlı olarak petin ağzına yapışmasını sağlıyoruz.
Dolumu gerçekleşen ve kapakları takılan petlere taşıma kolaylığı için kulp takma makinesinde kulp takılıyor. Kolileme işlemi robot yardımıyla yapılıyor. Üretimin son aşaması olan dolum tesisinde kusursuz ürün mantığı güdülerek devamlı düzenli kontroller gerçekleştiriliyor.
Ambalajlama ve dolum tesisimizde dolum personelinin yanı sıra dolum kalite kontrol personelimiz mevcut ve saatlik olarak her saat başında pet şişelerimizi, etiketlerimizi, ürün gramajını, ürün barkodunu, ürün üzerindeki inkjet bilgilerini, yani bizim için çok önemli olan üretim tarihi, son kullanma tarihi ve parti numarası bilgilerini, koli görsellerini, koli gramajlarını hepsini kontrol ediyorlar ve bunu sürekli olarak saatlik olarak gerçekleştiriyorlar.
Dolum tesisinde denetleme işlemi sadece yüzeysel olarak yapılmıyor. Fabrikaya ait laboratuvar 2 saatte bir dolum tesisi çalıştığı sürece 24 saat her türden yağ numunesinin testini yapıyor.
Rafineri tesisimizde 4 basamaktan bahsetmiştik. Bu 4 basamaktaki 9 ayrı noktadan her 2 saatte bir laboratuvarımıza numune gönderiliyor. Ve laboratuvarlarımız anında bu basamaklarda yapması gereken analizleri yaparak online bir sistem aracılığıyla bir platforma işliyorlar. Ve rafinerideki arkadaşlarımız anında o sonuçları görerek uygunluklarını denetlemiş oluyorlar ve buna göre de üretime yön veriyorlar.
Son teknoloji üretim yapan yağ fabrikası yetkililerine tüketicilerin en çok neyi merak edip fabrikayı aradıklarını sorduk. Yetkililere tüketicilerin en sık sorduğu soru 5 litre yağ neden 5 kilo değil?
Yağın yoğunluğu sıcaklığa göre tabii ki değişir fakat ortalama 910 gramdır. Yani siz 1 litrelik ambalaj içerisine yağı koyarsanız 910 gram gelir. Bu suda suyun yoğunluğu 1 olduğu için 1 litrelik ambalaj içerisine su koyarsanız 1 kilogram gelecektir. Fakat yağda durum böyle değildir. Bu sebeple 5 litrelik ambalajlara biz yağı koyduğumuzda evet 5 litre hacminde koyuyoruz fakat bu 4 kilo 55 gram olarak ürün olarak bize yansıyor.
Firma sadece yağ üretmiyor. İddialı olduğu başka ürünleriyle uluslararası gıda sektöründe göz dolduruyor.
Tesisimizde domates salçası, pizza sosları, makarna sosları, ketçap, mayonez, et sosları, salata sosları ve bunların türevleriyle beraber kornişon konservesi üretimleri, biber konservesi üretimleri, mısır, kuru domates ve türevlerin üretimleri yapılmakta. Üretim standardı olarak bizim birinci önceliğimiz gıda güvenliği standartları. Bunlarda bütün dünyada kabul gören en majör iki tane standarttan ikisine de sahibiz. Bunların biri IFS, biri BRC. IFS'de High Level, BRC'de A Grade belgelerine sahibiz. Bunun haricinde ISO 9000, helal belgeleri, koşer belgesi ve HACCP belgelerine sahibiz.
Dünya gıda sektöründe üretim teknolojisi bakımından üst seviye olan Türk firması sektörde uluslararası şirketlerle rekabet halinde. Bu sebeple güncel üretim teknolojilerini bünyesinde barındırıyor.
Dünya gıda üretim sektöründe günümüzde artık içinde olduğumuz koşullarda bu mevcut konserve teknolojisi ve diğer ürünlerde hazır gıdaya yönelme noktasında ciddi bir eğilim ve artış söz konusu. Bu paralelde de bütün tesisler kendilerini yenileyip buna uyum sağlayıp bununla beraber ileriye götürmek durumunda. Biz de bu kapsamda gereken bütün yeni teknolojileri takip edip kendi bünyemize katıp bununla beraber de ileriye gitmek için bütün eforu sarf etmekteyiz.
Gıda sektöründe uluslararası başarı elde etmek için yüksek teknoloji üretim yapan fabrikalar yeterli değil. Ham maddenin de tohumdan hasada kadar desteklenmesi ve kontrol edilmesi gerekli. Firmanın başarısında etkin rol oynayan başka bir etken de ürünleriyle fabrikada değil daha tohumken tanışıyor olması.
Ürettiğimiz ürünlere topraktan başlıyoruz. Toprakta kullanılan sudan, tohumdan, İlaçlamadan, gübrelemeden ve hasattan her aşamasında takip altında tutuyoruz. Bize bağlı çiftçilerin gübresi, ilacı, tohumu, fidanı tarafımızdan temin ediliyor ve kendi elemanlarımızın kontrolünde yapılıyor bu işler. Dolayısıyla oradan çıkan sebze ve meyveler de kaliteli bir ürün üretmenin ana belirleyicisi oluyor.
Firma fabrikalarına giren her ürünü sözleşme yaptığı çiftçilerle gerçekleştiriyor. Tarım ürünlerinin verimliliği için tohumdan hasada verimliliği artırmak amacıyla birçok kontrol gerçekleştiriliyor. Firma 40 yılı aşkın bir tecrübeyle çalıştığı çiftçilere çok daha önemli bir gelişme kriteri uyguluyor. Toprak ve su analizleri yapılıyor.
Mutlaka ve mutlaka su analiziyle birlikte toprak analizi de yaptırıyoruz. Toprak analizinde ekilecek bitkinin türüne göre ihtiyaç duyacağı gübre nedir? Onu tespit ettiriyoruz ve onu kullandırtıyoruz. Geleneksel çiftçimiz alışık olduğu gübreleri sürekli atmaya başlıyor. Dolayısıyla toprakta kimyasal birikintiye sebep oluyor. Bunu bertaraf etmesi de mümkün olmuyor. Ektiği ve hasat ettiği ürüne mutlaka olumsuz yansıyor. Dolayısıyla ekilen bitkinin ihtiyacı olan iz elementleri o toprakta görmek gerekiyor. Bizim en çok dikkat ettiğimiz konulardan birisi gübreleme programı. Yetiştirirken de ilaçlama programı, yani vahşi ilaçlamadan çok ihtiyaç duyulan önleyici ilaçları kullandırtıyoruz. Koruyucu hekimlik mantığıyla çalıştırıyoruz arkadaşlarımızı. Ziraat mühendislerimiz de hastalığı öngörerek ilaçlama yaptırılıyor. Hastalık geldikten sonra ilaçlama yapma hem çok pahalı hem de çok fazla iyi sonuçlar vermiyor.
Gıdada ulaşılabilecek en güvenli üretim belgelerine sahip olmak. Dünya gıda sektöründe kendi markasıyla 69 ülkeye ihracat yapmak. Böylesi büyük bir başarı için bir gıda firması öncelikle ne yapmalıdır?
Dünyadaki alıcılar en çok dikkat ettiği konulardan birisi trasabilite, suyun kalitesi, gübreleme programı ve ürünün kalitesi diye bakıyor. Fiyat en son parametre. Fiyata gelene kadar, yani bir global alıcıyla konuşurken fiyata gelene kadar bu izlenebilir olan her şeyin tam olması gerekiyor. Yani alıcının evet ben bu ürünü alabilirim demesi için bu parametreleri <clears throat> uyguluyor olmanız gerekiyor. Ondan sonra fiyat konuşuyorsunuz.
Gıda sektörü global üreticiler arasındaki güçlü rekabetle ve gelişen teknolojik yeniliklerle ilerliyor. Konu, tohum, bakım, ürün ve üretim tesislerinin performansıyla sınırlı değil elbet. Lezzet kültürlere göre farklılık gösteren bir kavram. Uzak Doğu'da sevilen bir ürün Avrupa'da hiç rağbet görmeyebilir. Aynı tohumu iki farklı coğrafyada aynı şekilde büyütseniz bile sonuçta hasat edilen iki ürünün tadı aynı olmuyor. Türkiye coğrafyası dört mevsimin yaşandığı, bölge ve şehirlere hatta ovalardan dağlara değin çeşitlenen toprak yapısıyla benzersiz bir ülke. Türkiye tarımsal anlamda benzersiz karakteriyle gıda sektöründe global bir marka olan firmanın en güçlü silahı.
Türkiye coğrafyası Allah'ın Türklere bahşettiği bir hazine. Çünkü dünyada, yer kürede tarım yapılabilecek en elverişli topraklara sahip bir ülkeyiz. Hem mikroklima olarak hem yükseltiler olarak. Bizde Torosları arkasında devasa steplerimiz var biliyorsunuz, Konya Ovası gibi. Torosların hemen altında Mezopotamya Ovası'nı kullanıyorsunuz. Batıda denize dik vadileriniz var, uzun girintiler var. Her 100-200 rakımda değişen iklim verileri var. Multi çeşitlilik dediğimiz çok çeşitli üretim yapabiliyorsunuz ve sezonunuz uzayan bir üretim sezonu oluyor. Dünya coğrafyasında kiraz üretimi başlar ve 15 gün içerisinde biter. Ama Anadolu'da kiraz üretimi eğer istenilirse 5 ay devam edebilir. Şu anda 90 gün devam eden kiraz üretimi bu coğrafyada 5 ayda devam edebilir. Bu muhteşem bir avantaj. Nasıl yapıyorsun bunu? İzmir'de başlıyorsun, Kemalpaşa'da hasata, Konya, Ermenek, Toroslara kadar gidiyorsun. Toroslar bitiyor, Kastamonu yaylalarında kiraz hasat ediyorsunuz. Temmuz'un sonunda. Ne zaman başladınız? Mayıs'ın başında başladınız.
Türkiye coğrafyasının benzersiz lezzetini dünyaya taşıyan ve lezzet kalitesiyle gıda sektöründe global bir marka olan firma büyümeye ve var olduğu coğrafyaya değerler katmaya devam ediyor. Kalite anlayışı ve güvenilirliğiyle uluslararası gıda sektöründe yer edinmiş bir Türk firmasını anlattık. Teşekkürler ülkesi ve halkına değer katmak için yüreklerini ortaya koyan tüm firma sahipleri. Ve teşekkürler Sayın Hasan Türek. Ruhun şad olsun.